100 milyonu kıvarat, hele hadi kıvarat değil ya.
Değil değil.
Demin sallıyordun başkana.
Hani gömlek de dersen gömlek de kalite. Gömleği de satın aldım, 100 milyona gömleği aldım, başkan getirdi.
Gömlek de getireyim sana sonra.
Allah razı olsun başkanım. Oynayın biraz ulan. Bizi kanser ettiniz lan. Bizi kanser ettiniz lan. Üçünüz buluştunuz Zafer Battal. O top oynamıyoruz ulan. Top oynayıp Urfa'ya yeniliyoruz lan. Allah belanı ver, Urfa'ya yeniliyoruz lan.
Tamam tamam tamam, haftaya yenerler.
Tamam. Sana bir bardak bir süt çay sigara göndermişsin.
<laughs> Şimdi sana
Bir bardak sigara.
Celocum valla bir tane sigara, Allah razı olsun.
Sallıyordun şimdi bana.
La sana dedim yok, en güzel yazar diyor.
En güzel yazarım.
Aa sallayan Allah ben.
Tamam, hak ettin sigarayı.
La Allah çarpsın Şerafettin abi en güzel. Ver Kadir'e getirsin, Kadir'e ver. Yok en büyük.
Getirmez lan o.
Çakmak vereyim mi çakmak?
Var var. En büyük yazar diyorum. En büyük yazar.
Ne var ya?
Porsche. Ne bu Porsche 500 milyar 600 milyar. Millet ekmek bulamıyor lan, ekmek. Çöpten dileniyor.
Oğlum tesise gidemeyeceğim lan bir daha sus.
Ne bu araba? Mezara mı götüreceğim parayı? Şu arabaya bak ya. İki tane daire parası yok. Biz ekmek bulamıyoruz lan, orada oturduk çay içemiyoruz. Çay paramız yok. Koskoca amigo çay parası yok. Zafer ben karşıdayım bak gazeteci. Sana bir kelime daha konuşuyorum. Oyun artık, şımarmayın bak. Battal Erkan şımardınız. Başkanım para veriyoruz bunlara bak, arabalara bak. Ha, tamam başkanım. Şerafettin abi görüşürüz. Para veriyorsun bunlara bu yaşta.